Sinan Saatçi, Tarabya British School on ikinci sınıf öğrencisi. Gülümsün Özkök ve Ercan Saatçi'nin oğlu. Gülümsün Özkök, oğlu için neden T B S'i seçtiklerini bakın nasıl anlatıyor.
Maalesef geç keşfettik T B S'i. Çok isterdim hayatımıza çok daha erken bir zamanda girsin. Şöyle bir fırsatım oldu geçen sene. Mezuniyet törenine davet edildim. Ve bu arada işte yani pek fazla kimseyi de tanımıyorum açıkçası. Sadece hani gitmek istedim, bir görmek istedim. Oturdum bir masada. O kadar duygulandım ve o kadar ağladım ki masadakiler diyor ki hangisi sizin çocuğunuz? Dedim ki burada değil yani seneye hani mezun olacak inşallah. Şefkatli, sabırlı bir ilgi ve alaka ve hiç rencide etmeden bir kişilik olarak çocuklara yaklaşım. Bunlar beni çok ama bir anne olarak her şeyden önce çok ama çok duygulandırdı ve çok mutlu etti. Bir de güzel bir gelecek sağladılar bize.
Evet.
Ee, o anlamda da çok mutluyuz.
Sinan Saatçi İngiltere'nin saygın üniversitelerinden kabul aldı. Gerek notları, gerekse sosyal projelerdeki aktifliği ve tabii ki T B S öğrencisi olması onu açık ara öne geçirdi.
Vallahi herhalde Nottingham Üniversitesi olacak. Bakalım. Yani e, Nottingham diye düşünüyor. Yani geldi kabuller ama hani yani birinci tercihi orası.
Hı hı.
Ve söz, Türkiye'nin değerli gazetecilerinden biri olan, uzun yıllar Hürriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmenliği yapmış Ertuğrul Özkök'te. O bu kez bir dede olarak kameraların karşısında.
Evet.
İkimiz beraber sahneye çıktık yani televizyon programa çıktık mı bilmiyorum, ikimiz böyle
Hı hı.
Televizyon programına çıkmadık beraber. Evet.
çıkmadık, evet evet ilk defa çıktık.
Nasıl bir duygu?
Sahneye.
Yanınızda kızınız var.
Babalar şöhretli olunca çocuklarına çok büyük kötülük ediyorlar istemeden. Yani isterseniz dünyanın en iyi babası olun, yine de babasının kızı oluyor. Ben size bir şey söyleyeyim mi samimi olarak? Ben onun yanında çıkıyorum artık. Ben sosyoloji okudum. Popüler kültürü yaşayarak bilen bir insanım. Ama benim kızım, yani abartmıyorum, benim şu anda dünyadaki en iyi hocalarımdan biri, rol modellerimden biri. Çünkü ben dünyadaki benim kendi ilgi alanım olan televizyon ve sinemadaki gelişmeleri Gülümsün'den öğreniyorum ve benim yazılarımı çok yönlendiriyor. O yüzden ben artık bunu söyledikleri zaman hiç bunu böyle bir sahte mütevazilik olarak falan söylemiyorum. Gerçekten böyle bir programda ilk defa çıktığımız için bunu da söyleme fırsatını bulduğum için seviniyorum.
Evet. Ne güzel.
Artık ben onun yanında çıkıyorum.
Ve çok da mutluyum bundan. Yani bu, bu durumdan çok da mutluyum. Tabii ben de onun sayesinde çok güzel fiyaka yapıyorum açıkçası. Bana diyorlar ki nasıl bu kadar iyi takip ediyorsun her şeyi? E, yanımda çok iyi takip eden bir danışmanım var yani. Şimdi onun çocukları, yani torunlarım vasıtasıyla ilk defa çocuk büyütmeyi de öğrendim. Ben şimdi çocuk büyütmeyi yeni öğrendim. Ben de ilk defa çocuk sahibi hissediyorum kendimi. <laughs> Sinan'ın ve Zeynep'in büyümesi, sorunları, Gülümsün'ün onun sorunlarıyla başa çıkmadaki sabrı, yani yumuşak tavrı, hiç sinirlenmeden ve inanılmaz bir şekilde bıkmadan anlatması.
Torunlarla.
Değişik iki kuşağız. Biz bin dokuz yüz altmış sekiz kuşağıyız. Biz çocuklarımızla hiç ilgilenmeyip ne kadar serbest bırakırsak onları o kadar özgür yapacağımızı düşünüyorduk. Onlara kendi altmış sekizdeki bizim o özgürlük anlayışımızı onlara geçirmeye çalışıyorduk. İyi bir şey yaptığımızı düşünerek. Şimdi onlara bakıyorum, ben şaşırıyorum mesela, çocuklarıyla o kadar ilgililer ki. Ben bazen komplekse kapılıyorum ya, biz peki biz neydik yani biz? Biz çünkü Gülümsün'ü anneannesine bırakıp Paris'e gidiyorduk Tansu'yla okumaya. Altı ay sonra geliyorduk. Aa Gülümsün cicim falan. İki tane de elbise getirip onunla biriktirdiğimiz parayla. Çocuklar eskisine göre daha fazla öğreniyor. Yani bana kimse iddia etmesin. Bundan elli yıl önce çocuklar fizik konusunda, uzay konusunda daha az şey. Hayır, öyle bir şey yok yani. Çok daha. Benim Sinan Interstellar filmini seyrettiği zaman benim İzmir'de Gazi İlkokulu'na gittiğim sıradaki bildiğim fiziğin tartışma bin, on bin katı daha fazla şeyi biliyor yani. Paradigma da kırılıyor, ona da seviniyorum. Hep böyle e, çocuklar babalarının önünü açar, işte çocuğunun babasının çocuğu falan derler. Hayır, öyle bir şey yok artık. Babalar çocuklarından çocuklarından yararlanıyorlar. Yani öyle değişik rollerin değiştiği bir şeye geldik. Ben hep teknolojiyi yakalamaya ve teknolojinin içinde olmaya çalışan bir insanım. Ama ben teknolojiyi ne kadar öğrenmeye çalışırsam çalışayım, ben o teknolojinin parçası bir beyine sahip değilim. Sam Altman, yapay zekanın başındaki çocukla benim beynim aynı beyin değil. Şimdi Sinan'ın beyniyle benim beynim de aynı beyin değil. Biz o yüzden bizim dönemin akıllıları şöyle bir çare buldular. Teknolojiyle ilgili çok şey okuyup onun üzerine konuşup ben bak bu çağda yaşıyorum demek. Herkes bana baktığı zaman ya bu adam çağının ilerisinde falan diye bakar.
Evet, evet, evet.
Ben çağımın ilerisinde olamam. Benim beynim o beyin değil. En azından bu ülkede, bu dünyada başka ve çok farklı beyinlerin olduğunu kabul etmek. Bu bile çok büyük bir başarıdır bizim için.
Siz Sinan'ın ve ablasının eğitim hayatında e, karar verirken neleri öne aldınız Gülümsün Hanım?
Şimdi başta şu aslında dünya vatandaşı olmak, hani e, Ve bunun için de en kapıyı açan ilk şey aslında e, İngilizceyi ana dilleri gibi konuşabilmeleriydi yani öncelik. Ben hep çocuklarımın şeyini istedim. Yani sağlıklı ve mutlu olsunlar. Yani iyi insanlar olsunlar. Kalpleri temiz olsun. Yani bence iyi insan olmak her şeyin çok üstünde bir, e, bütün eğitimlerin üstünde benim için. Yolumuz Tarabya British School'da kesişti ve Sinan'ın gözlerinin içi gülüyor şimdi. Yani e, dolayısıyla o en önemli şey o. Ama bütün bu yolculukların hepsi aslında bir eğitim. Yani e, okulun içinde alınan eğitim dışında da.
Hı hı.
Ama işte dediğim gibi yani iyi insan olmak, İngilizceyi çok iyi konuşuyor olmak ve kendilerini keşfedebilecekleri bir okul onlara şey yapmak çok önemliydi.